Saygıdeğer konuklar, bilohan TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Bu videoda iki maç attım. İkisine de bakmanızı tavsiye ederim. Haydi iyi seyirler.
Akdeniz'i salacağız o zaman.
Yani istiyorsan salalım direkt buff. Buff buff yapalım yani. Hiç uğraşmayalım.
Oo, bende güzel MS var hem de. Bayağı güzel MS var. Yayındakiler görmüştür. Global kaçtasın kanka? Kanka vallahi ben ay başında saldım globali. En son global 24'tüm. Sonra bıraktım. Şu anda da 200'lerde falanımdır. Bende MS çok ya. Badang'ı keseriz, canı yok. Ama bu adam çok önde oynuyor şu an. Geri çıkması lazım.
Dive atalım abi.
At.
Sizdenim. Nereden bizdensin lan sen?
Mehmet'i şişlemişler.
Ulan Mehdi.
Keseriz abi. Fiskisi mi var onun? Evet. <clears throat> Ama kill sende kalsa değildi.
Turtle'a gel. Aynen. Ya ultimle rahat alırdım da ne gereği vardı orada ulti atmamın.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Bu off mu?
Kafama vurma abi. Bir daha.
Freya öldü. Kaçtığına inandıracaksın adamı. Adama umut vereceksin. Bir umuttur yaşamak Mehdi, unutma.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım ama.
Helal be abi.
Tamam chain çık işte ya. Allah Allah. Harbi çalmaya çalışıyor var ya.
Abi Lilia'yı kurtarmaya girdim. Adam hala dalıyor adamları ya. Ultileri yok ama.
Lan ne çalıyorsun ya?
Helal abi.
Gerekirse çalarız Mehdi'cim, ayıp ediyorsun. Ama benim bak şu MS harbiden canımı sıkıyor ya. Skill atarken MS giriyor. Skill atamıyorum. Adamsın lan Mehdi.
Keser mi? Yok, canın doldu abi sen.
Harbi ben oynayamıyorum şu an MS'ten, biliyor musun? Sürekli çıkıyor iniyor.
Kelime şahbet getir ulan.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Şu maçtan sonra ben bir ayarlayayım bakayım bir. Şerefsiz ama harbi yaptığın ayıp ya senin. Bak sana ne dedim ben, bu adam ikidir çalmaya çalışıyordu belliydi.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Mehdi orası çok kalabalık. Mino da orada, Freya da orada.
Oğlum var ya şu an nasıl oynadığımı yani bir chat biliyor bir ben biliyorum Mehdi.
<laughs>
Kaçma kaçma.
Bırak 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 yeneceğim, bırak yeneceğim.
Şu an nasıl oynadığımı harbi diyorum bir chat biliyor bir ben biliyorum ya. Can çekişiyorum yemin ederim.
Bakın bunu da çalacağım.
Bak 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 çakala bak çakala bak.
<laughs> Aldın mı?
Aldım, pençeyle aldım. Harika oynatıyor bir de. Yürü git, ağzını burnunu kırdırma bana. Şuraya ölmeye gelmiş. Mehdi ne diyorsun?
Vay! Vay benim anam babam hoş gelmişse.
Oğlum ben
Aleyküm selam.
Sana doğru geldim.
Ne yap? Anla.
Hızı bastım.
Ben yoktum ki. Ben oynamadım orada. Bana bak, chat'tekiler gördü.
Yaşamak hakkımdı şöyle.
Abi ya mal gibi gitti orada Freya. Öldü ya Çar.
Orada benim hatam da vardı da seni yalnız bırakmamam lazım.
Senin hatan yok. Ben onu çok rahat keserim. Yok oğlum ben onu çok rahat keserdim. Ben Çar durdu benim öyle. Gitti yani, yayında tekrarı var hatta, istersen bakabilirsin. Benim gitti oyun orada. Kırmızı oldu. Oyun ekranı dondu. Bir geldi öldüm. Bak şu anda da öyle oldu mesela. Heh. Şu an Mehdi ben oynamıyorum biliyor musun?
Ultim yok Bilal abi. Onu bir tek fark ettim Q'undan.
Yani şu an ben oynamıyorum. Şu an ben basıyorum, kendi kendine bir şeyler oluyor. Ya yürü git.
Ne var lan?
Allah Allah. Biri redimi alır, biri blue'umu alır.
Abi bunlar da garizm var bize, anlamadım.
Ben de anlamadım.
Lord'a başlayalım abi ya. Tapta şey varken, alı varken.
Pençeme 10 saniye var.
Ama o zamana kadar döner abi.
Şu an nasıl oynadığımı <laughs> bilmiyorum Mehdi, biliyor musun?
<laughs> Sağlık olsun abi.
Rakiple de bir çökmemiz yok mu? Yok. Hadi oyunu bitirelim hızlıca seriyi.
La ben base attım.
Sen öldün mü?
Tamam.
Çok üzüldüm senin adına.
Alırsınız onu. Bitti maç.
<clears throat> Vallahi şu MS'de oynadık ya, ne diyeyim ya.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımız başlıyor. Maç başlamadan beğenmeyi unutmayın. Haydi maça başlayalım.
Aa, pençe almamış. Şaka mı yapıyorsun sen? Abi ya.
Ona bakıyordum işte ben de.
Ben göremedim, şey değiştiriliyor atıyor muydu neydi bir şeydi, bir göremedim ben.
Şey oldu baktan
Abi adam dedi ya saflaştır alanı, pençeyi ben alacağım dedi adam. Allah'ın belası ya.
Abi yenildik gibi <laughs> içimde.
Mümkün değil. Franco'yu gördüm, geliyorum.
Franco geldi bile. Yavşak Franco.
La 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 la, aman aman aman, MS girdi, geri dönemedim.
Dur bakayım. Abi o red'i çalarsan güzel olur.
Hı.
Franco çok tehlikeli, yaklaşamıyorum. Franco buraya geliyor.
<clears throat> Ya Franco'cum.
Daha iki olamadım ya, şaka gibi.
Hadi al lan, çaldıracaksın ha. Bana mı geliyor Franco? Yok. Franco'yu göremiyorum da. Ha, oradaymış, okey. Bizde pençe yok ya hani, çalamıyoruz.
Benim şu an base'e gitmem lazım çok acil.
Oğlum var ya, senin MS'ine şimdi ben başlayacağım ha. Ulan Leslie, ulan Leslie, sen dua et, bende deli gibi MS var ha.
Vur ona, vur ona, vur ona.
Dua edin ben ya şaka gibi.
Sen ona saldır oğlum, ben değil, ben değil, o geldi, o geldi, valla o geldi ya.
Geldim oraya.
Lala Leste'in nasıl?
Leslie iyi değil. Ama benim MS var işte.
Abi anlamadım. İnternetin mi sıkıntılı? Yayında bir sıkıntı var mı?
Zask yok, aşağı geliyor bak. Zask da geliyor.
Ah be, beni tuzağa düşürüyor oğlum. Aslan kardeşim benim, sağ ol. Seni seviyorum, sağ ol kardeşim benim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
La git Leslie'yi kes. Leslie'nin canı yok.
Lan vur. Aa, vuramıyorum.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Biraz içerlemiş gibisin.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Ay geliyor. Nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım?
Kaçma kaçma.
İlla flash attırdın ya bana ya.
Vur ona, vur ona, vur ona.
Öldü salak.
Abi Granger oynuyorum da öldürme çılgınlığı yok. Ne alayım? Öldürme çılgınlığı yok mu? %6 alacağını en azından Gold Rune'u al bari de. Oyun başında erken kill al. Franco burada olabilir mi? Değilmiş. Güzel.
Bitti bitti.
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
İlla bana ultimi kullandırtacaksın.
Niye vurdun lan adama ayı?
Sen hayırdır lan?
Benimle konuşurken dikkat et, biz çok çabuk 5 kişi oluyoruz ha.
Ya işte git beni sal ya. Beni sal ya.
Tigreal onu yapmasaydın iyiydi. O adam bir daha atacak şimdi o skill'i.
Gel lan buraya. Aha da yakaladım seni.
Senin böceğine tüküreyim ya.
Adam Blue'da.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Gelemezsen.
Kule düştü ya. Lancelot da geliyor. Mecbur döneceğim oraya. Diğerleri de oraya geliyor çünkü.
Beni hatırladın mı la?
Nereden çıktın lan sen yine?
Eritirsiniz aslında orayı komple.
Ben döndüm aşağı. Ne oldu lan?
Franco sen daha doğmamışken ben bu oyunu oynuyordum. Abi W ulti attım. O da Q flash attı. Direkt ultiye bastım. Flash'ı boşuna gitti.
Ya bana illa ultimi kullandırtırıyor ya.
Abi kendimi çok kötü hissediyorum şu anda.
Niye?
Sana var ya tecavüz de edebilirler.
Böyle bu İttiriyorum ya kuleyi.
Melih bak uçuyorsun.
Hı hı. Çok kanser ama çok etkili bir şey.
Çalışıyorum.
Leslie ultisini bekledim biliyor musun? Dedim döner ulti vurur bana. Vurmadı. Vurmadı. Bak, Lance geldi alttan. Mehdi gel bana.
Hayat boş.
Aldım çıktım abi.
Global Granger mısın?
Evet.
Yürüyün saldırıyoruz hadi.
Mehdi ultiyle girdim mi oraya? Bak arkaya vuruyorum ben.
Ben de vuruyorum bir yerlere.
Sen ne sapık bir adamsın lan.
Rızası için.
Birader sen hayırdır?
Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh!
Gönderin Franco'yu.
Salsana bekle ya.
<laughs>
Mehdi.
Bir
Efendim abi.
Ne yapıyoruz ya biz böyle?
kilo olsun oğlum.
Gelin beni şuradan çıkarın abi.
Bilmiyorum be abi.
<laughs>
Gel gel abi gel.
Abi.
Mehdi'yi kessene, bize kill bile salmıyor.
Kardeşim salmam ki.
Bitir oyunu, bitir direkt bitir.
Nereye vuruyor?
Abi iki maçtır şu MS'le oyunu kazanıyorum yani ya ne diyeyim ki ya.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yayınlara bekliyorum. Hoşçakalın.